Hepinize merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bu videomuzda da sizlerle birlikte Zeus yapacağız. Ee, şu an ilk defa Zeus alacağım. Bayağı biriktirdim. Toplamda yirmi tane balans, yirmi tane Songi Peon, bir de yirmi tane de şu e, kekten yaptım. E, yani hepsini topladım ve bunları koyup e, Zeus yapacağız. Her neyse hemen videomuza geçelim.
Cause you're the only refuge now. For every mother, every child, every brother, it's caught in the crossfire.
Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle e, Zeus yapacağız. E, bir hayırlı olsun şimdiden alırım arkadaşlar. Yorumlarda da atabilirsiniz bu arada. Hemen alalım. E, bu tarz videoların gelmesini de istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar cidden bayağı V L harcadım yani. E, total olarak beş altı D L harcamış e, bulunmaktayım. Aslında e, son peonların yapımı çok e, zor değildi. Yani benim e, farmlarımdan falan çıkan V L'lerde. Ama e, balans falan toplamak biraz zor oldu. Oradan top, toplamda yani arkadaşlar beş yüz elli V L falan harcadık. E, şimdi bunların hepsini katıp bir an bastığımda e, Zeus gelecek arkadaşlar. <laughs> Şu an çok heyecanlıyım ya. Şu an evet arkadaşlar, e, şu an tıkladığımda Zeus gelecek. E, artık e, Yoyo'ya veda etme vakti geldi. Kendisini şuraya da droplayayım. Artık Yoyo diye bir şey yok elimizde. Artık Zeus olacak. Belki Yoyo'ları bazı videolarımızda kullanırım. Bu arada şu kolye kalmış önceki e, hay farmdan kalmış. E, her neyse. Alımına geçelim arkadaşlar. E, cidden bu arada beş yüz beş D L'den yani yukarı harcadık. Her neyse tıklayıp Zeus gelecek. üç, iki, bir. Aha. Abi. <laughs> Açtım ya. İşte bu. Alıyorum. üç, iki, bir aldım. Zeus. İşte bu abi. Abi. <laughs> Çok iyi lan. Arkadaşlar cidden çok iyi bir his. Sizlerin de olmasını isterdim. Ee, olanlar da. Evet arkadaşlar, e, gördüğünüz gibi Zeus'umuzu aldık. Bugünlük de videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere, hoşça kalın ve bay bay. Hepinizi seviyorum.